Bir kapatır mısınız? Hemen 2 dakika şu
Menderes Mahallesi Mezarlık Bir Nolu kapının kavşağı olarak buraya bir lamba yapılmasını istiyoruz. Her zaman burada bir kaza oluyor, ölümlere sebep oluyor. Bir an evvel bunun yetkililerin buraya bakıp bir an evvel çare bulmasını istiyoruz.
Burada lamba istiyoruz. Ben burada 45 yıllık esnafım. Burada her hafta en kötü şartlarla en aşağısı 5 tane 10 tane kaza oluyor. Büyüklü küçüklü. Bunu devlete anlatamıyoruz. Trafiğe, belediyeye, emniyete anlatamıyoruz. Lütfen buraya bir çare bulunsun, buraya bir lamba konsun arkadaşım. Burada görüyorsunuz, burada iki araba birbirine çarptı. Yani en kötü şartlarla hayati tehlike yok.
Biz diyebiliriz yani.